Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun boğup çıkaranlara, yavaşça çekenlere, yüzdükçe yüzenlere, yarıştıkça yarışanlara, işleri yönetenlere. O gün sarsan sarsar. Onu peşinden biri takip eder. O gün yürekler korkudan titrer, gözler korkudan aşağı iner. Biz önceki hale mi döndürüleceğiz derler. Çürümüş kemik olduğumuzda mı? O zaman bu zararlı bir dönüştür dediler. O ancak bir tek haykırıştır. Dirilmek için sura bir üfleme yeter. Bir de bakarsın ki onlar mahşer yerindedirler. Musa'nın olayı sana geldi mi? Hani ona Rabbi Tua'da kutsal vadide şöyle seslenmişti. Firavun'a git çünkü o azdı. Ona söyle, arınmak ister misin? Seni Rabbinin yoluna götüreyim ki azabından korkasın. Musa ona en büyük ayeti gösterdi. O hemen yalanladı ve isyan etti. Sonra koşarak geri döndü. Halkını topladı ve bağırdı. Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi. Bunun üzerine Allah onu hem ahiret ve hem de dünya cezasıyla cezalandırdı. Şüphesiz bunda korkan için ibret vardır. Sizi yaratmak mı daha güç, yoksa gökyüzünü mü? Onu Allah bina etti. Onun boyunu yükseltip düzeltti. Gecesini kararttı, gündüzünü çıkardı. Bundan sonra yeryüzünü döşedi. Ondan suyunu ve otlağını çıkardı. Dağlarını dikti. Size ve davarlarınıza faydalı olmak için çıkardı. O büyük bela geldiğinde, o gün insan neye koştuğunu anlar. Görene cehennem yaklaştırılır. Kim azgınlık yapar, dünya hayatını ahirete tercih ederse, onun için cehennem varılacak yerin ta kendisidir.
Kim de Rabbinin makamından korkar ve nefsini hevadan alıkoyarsa, onun için cennet varılacak yerin ta kendisidir. Sana kıyametin demir atması ne zamandır diye soruyorlar. Onu anlatmanın sen neresindesin? Onun sonunun ilmi Rabbine aittir. Sen ancak ondan kıyamet gününden korkanları uyarıcısın. Onlar, kafirler, onu kıyamet gününü gördükleri gün sanki dünyada, kabirde ancak bir akşam veya bir kuşluk vakti kadar kalmış gibi olurlar.